Cacharel Futbol Plus'ı sunar.
Yaşadığımız her an çok değerli. Her anımız geçmişin, şimdinin ve geleceğin izlerini taşıyor. Köklü bir geleneğin ince zevklerini gelecek ile buluşturan Cacharel sizi yeni bir maceraya davet ediyor.
Futbol Plus'tan herkese merhaba. Süper Lig Panorama programında kamera arkasında Ceren Dalgıç sorularını soracak. Ben de bunlara cevap vermeye çalışacağım. Ceren, hoş geldin.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bu hafta yine çok önemli maçlar oldu aslında ve bunlara hız kaybetmeden başlamak istiyorum. İlk olarak Galatasaray evinde Alanyaspor ile berabere kaldı. Hakemin kararları çok tartışıldı. Nasıl değerlendirirsiniz bu maçı?
Şöyle, karşılaşmayı tabii ilk otuz dakika ve son altmış dakika olarak ikiye bölmemiz gerekiyor. İlk otuz dakikaya baktığımız zaman Galatasaray'ın iki sıfırı da etkisiyle beraber üçü dördü belki de daha fazlalık bir, fazla bir skoru alabilecekken Galatasaray, e, hakemin otuzuncu dakikada e, Sacha Boey'e gösterdiği kırmızı kart oyunun bütün seyrini değiştirdi. Neden? Özellikle bir bek oyuncusunun oyundan atılması ve bu oyuncu eğer Boey gibi oyuna direkt etki eden bir oyuncuysa rakibe karşı avantajınızı yitirme şansı elde edebiliyorsun. Yani böyle bir problem yaşama ihtimaliniz doğuyor. Ve bugün Galatasaray'ın performans rakamlarına baktığımız zaman ilk kırk beş dakikalık periyotta rakibine sadece bir şut şansı tanıyan Galatasaray ikinci kırk beş dakikada on dört tane şut şansı verdi. Performans rakamlarının büyük bir bölümünde rakibine karşı geriye düşen Galatasaray oyunu da tutmakta başaramadı ki hakem Ali Palabıyık'ın sanırım bu sezon bir daha hiçbir şekilde, belki de uzunca bir süre, sadece bu sezon değil önümüzdeki sezonda Galatasaray maçlarına atanmasını çok mümkün görmüyorum. Çünkü gerçekten de puana tesir eden bir hatadır. Gösterilmiş olan kırmızı kartta Galatasaraylı futbolcunun evet teması var. Ancak Muslera'nın pozisyona olan yakınlığı sebebiyle Erman Toroğlu'nun da birçok otoritenin de söylediği gibi aslında pozisyon sarı kartla cezalandırılması gerekirdi. Kırmızı kart ağır bir karardı ve bu kırmızı kart Galatasaray maçında Galatasaray'ın oyununu baştan aşağı değiştirdi. Ve Okan Buruk'un da böylesine bir kırmızı kart hazırlıksız yakalandığını gördük. Çünkü maç içerisinde Boey'nin kırmızı kartıyla beraber mevkiler değişti. Başka oyuncular başka bölgelere geldi. Evet, bir kırmızı kartla beraber merkez orta sahanızı sağa alabilirsiniz, sola alabilirsiniz. Ama Galatasaray'ın geride kalan altmış dakika içerisinde neredeyse beş farklı formasyonu denediğini, farklı farklı oyuncuların bölge değişiklikleri yaptığını ve aslında Farioli karşısında, Alanyaspor karşısında o rakibin ayağında olan top tutuşunu bir türlü engelleyemediğini gördük Okan Buruk'un. Ve bu da aslında Galatasaray'ın puan kaybetmesine doğru giden bir süreci başlattı. Eğer Galatasaray şampiyonluk mücadelesini ya da Avrupa mücadelesini iki puanla kaçırırsa Ali Palabıyık'ın gerçekten uzunca bir süre anılacağını söyleyebiliriz.
Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D N R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Geçelim haftanın bir diğer önemli maçına. Ligin en az gol yiyen takımı ile en çok gol atan takımı Kadıköy'de karşı karşıya geldi. Fenerbahçe evinde Başakşehir'i bir sıfır mağlup etti. Bu maç hakkında neler söylersiniz?
Şöyle sevgili Ceren, bir kere oyun olarak baktığımız zaman iki takımın da e, oyun olarak bir şeyler ortaya katmayı planladığı bir oyun formasyonu var. Yani bu neydi? Hem Emre Belözoğlu hem de e, Jorge Jesus'un satranç tahtasının başındaymışçasına taktik mücadelesi verdikleri bir oyun seyrettik ki zaten herhalde bizi izleyenler de, Futbol Plus'ı takip edenler de şunu düşünmüşlerdir maç öncesinde. Fenerbahçe her zaman olduğu gibi hücumda skora çok yakın bir oyun ortaya koymasını kimse beklemiyordu. Ve bu zorluğu da Emre Belözoğlu Jesus'a yaşattı. Ancak bir yerden sonra oyuncu kalitesi sizin ne kadar iyi planınız olsa bile skoru belirleyen taraf olabiliyor ki Crespo'nun attığı gole baktığımız zaman gerçekten çok şık ve sezon boyunca hatırlanabilecek bir gol attı e, burada Crespo ve bu ceza sahası dışından atılan o şık golle beraber Fenerbahçe oyunun son dakikalarında olsa bile kazanmayı bir şekilde başardı. Bazen kazanmayı bilmek de lazım. Fenerbahçe kötü bir oyun oynamadı bu arada. Sadece skor üstünlüğünü yakalamakta çok zorlandı. Bu da zaten karşısındaki takımın kalitesi, kalitesiyle alakalı bir durum. Bugün puan tablosunda maç başı puan ortalamalara baktığım zaman Fenerbahçe'nin doğrudan rakibi durumunda bulunan bir Medipol Başakşehir var. Ve Fenerbahçe takımının bugün şampiyonluk yarışındaki rakiplerini sanırım izleyenlerimize sayın desek sayacakları takımlarda e, birkaç tanesinden biri de e, tabii ki Medipol Başakşehir olacak. Böyle bir takıma karşı nasıl oynadığınızdan çok kazanıp kazanamadığınız daha önemli ve Jesus kazanmayı başardı. Maç sonrasında e, özellikle biliyorsunuz ki saha içerisinde oyuncuların gol sevinci sırasında özellikle Henrique'nin e, kucağında çocuğuyla beraber o tribünlere karşı değil de çocuğunu severkenki görüntüsünde bir anda Jesus'un e, kadraja girmesi, Henrique'ye bakması sonrasında bir anda tribünlere yönelip alkışlayan bir Henrique gördük ve bu görüntü aslında Fenerbahçe'nin şu ana kadarki sezonda Jesus'la oyuncular arasındaki ilişkiyi gösterdi bize ve bu görüntü aslında şuydu sevgili izleyenler. Fenerbahçe'de oyuncular Jesus'a büyük bir saygı duyuyor ve Jesus taraftara saygı duyuyor, medyaya saygı duyuyor ki Jesus'un maç sonu açıklamalarında oyuna kravatsız, takım elbisesiz gelirken maça ya da basın toplantısında, çok özür diliyorum, kravatlı çıkmanızın altındaki sebep nedir dediğinizde taraftara, izleyenlere ve medyaya saygı demişti. Aynı saygıyı oyuncular da Jesus'a gösteriyor ve oyun içerisinde de Fenerbahçe'de dinamikler doksan dakika boyunca üst seviyede devam ettiği için bir şekilde kazanmayı başardı Fenerbahçe.
O zaman haftanın üçüncü maçına da geçelim. Beşiktaş deplasmanda Hatayspor'a çok erken gol bulmasına karşın iki bir yenildi. Teknik direktör Valerien Ismael'e istifa tezahüratları geldi. Neler söylersiniz?
Birincisi Valerien Ismael ile alakalı düşüncem şudur. E, oyun kalitesi açısından Fenerbahçe, çok özür diliyorum, oyun kalitesi açısından Beşiktaş'a bir B planı, C planı, D planı katamadığını düşünüyorum. Ve şu ana kadarki geride kalan haftalara baktığımız zaman Valerien Ismael'in de oyun içerisinde örneğin Beşiktaş karşılaşmasında, Hatayspor mücadelesinde. Şimdi Hatayspor'un bir atağı var. Volkan Demirel bir hamle yapmış ve siz bu hamleye karşı antitezinizi ortaya koyamadığınız zaman Volkan Demirel'e karşı mağlup duruma düşüyorsunuz. Ve Fener Beşiktaş'ın şu ana kadarki oyun periyoduna baktığımız zaman kamp döneminde çok ağır bir kamp geçiren bir Beşiktaş vardı. Necip Uysal'ın açıklamasını hatırlayalım. hatırlayalım. on dört dönemin, on dört sezonun en ağır kampını geçiriyorum demişti. Bu ağır kamp Beşiktaş'a avantaj değil dezavantaj oluşturduğunu şu anda görüyoruz. Neden? Bugün Beşiktaş'ta sakatlıklar çok arttı. Beşiktaş takımında altmışıncı dakikadan sonra oyunda düşüşler yaşanıyor ki Volkan Demirel'in maç sonu açıklamalarına bakalım. Beşiktaş'ın oyundan erken koptuğunu biliyorduk dedi. Şimdi rakipler bunu bildiği zaman neyi avantaj sağlıyor? Neden avantaj sağlayabiliyor? Gücünü koruyan rakip, kuvvetle devamlılığını sağlayan rakipler Beşiktaş'ın özellikle son yarım saatlik bölümde üstüne daha fazla gidiyor. Hatta zaman zaman kulübeden oyuna giren oyuncuların belki yetenek anlamında ya da forma anlamında ilk on bir seviyesinde olmasalar bile kuvvet anlamında, mücadele gücü anlamında, ikili mücadeleye girme, hava topu kazanma konularında üst düzeyde olan oyuncular olduğunu görüyoruz ki bu avantaj Beşiktaş karşısında oynayan takımlarda altmışıncı dakikadan sonra özellikle skor anlamına gelebiliyor. Valerien Ismael Beşiktaş'ta bunu sağlayamadı ki Weghorst'un maç sonu açıklamalarında da biraz üstü kapalı Valerien Ismael söylemleri vardı, eleştirisi vardı ve bu Beşiktaş'ın oyununda üstüne bir şey katamamak şampiyonluk yolunda da tabii ki takıma yara verdi. Veriyor da, vermeye de devam edecek. Çünkü Beşiktaş'ın şu anki oyununu toparlaması da e, Valerien Ismael'in yerine Sergen Yalçın da gelse, Şenol Güneş de gelse, başka bir teknik direktör de gelse sanırım Beşiktaş gerçek oyununu ancak Dünya Kupası sonrasında ortaya koyacak gibi gözüküyor.
Gelelim en sonki maçımıza. Trabzonspor evinde Sivasspor'u bir sıfır mağlup etti. Maç özelinde neler söylersiniz?
Şöyle, artık Trabzonspor'un oyununun özellikle Monaco karşısında alınan o mükemmel galibiyetle beraber iç sahada gelen dört gollü galibiyetten sonra daha özgüvenli, daha böyle dinamik, daha iyi bir futbol olduğunu söyleyebiliriz. Ve Trabzonspor'da oyuncular Monaco karşısında alınan galibiyetin de özgüveniyle beraber artık rakiplerine karşı biraz daha dinç, biraz daha diri ve biraz daha kendine inanır şekilde çıkabiliyorlar. Çünkü özellikle Monaco karşılaşmasını dikkate aldığımız zaman Trabzonspor'da şu özgüvensizlik vardı. Edin Visca yokken biz ne yapacağız? Nwakaeme yokken biz ne yapacağız? Ya da işte Marek Hamšík yokken biz ne yapacağız gibi bazı hücumda sizi çok öne çıkartan oyuncuların yokluğunda takımın motivasyonu ile ilgili problemler yaşadığını en azından dışarıdan bir nebze gözlemleyebiliyoruz. Ama Trabzonspor'da bu e, kriz ortamı tırnak içerisinde aşılmışa benziyor. Ve oyuncular Monaco karşısında alınan galibiyetle birlikte biz başarabiliriz inancına tekrardan eriştiler ve bugün puan tablosuna baktığımız zaman sezon başlangıcında aynı Eddie Newton'dan formayı aldığında, daha doğrusu kulübeye alan Abdullah Avcı'nın ilk yedi haftadaki o tablo sonrasında yakaladığı kısa bir düşüş sonrasındaki çıkışta nasıl bir tempo yakaladıysa şu anda gelinen noktada da Trabzonspor, şimdi Nwakaeme'yi kaybediyorsunuz. Edin Visca sakatlanıyor, Marek Hamšík sakatlanıyor.
Berat gidiyor ve buna benzer birçok oyuncunuz, Cornelius gidiyor. Birçok oyuncunuzu kaybettikten sonra tabii ki de sezon başlangıcı sancılı olacaktı. Şimdi Trabzonspor'un çıkış dönemi başlamıştır. Trabzonspor da bu çıkışını devam ettirip tahmin ediyorum ki Dünya Kupası arasına gelirken Fenerbahçe ile iç sahada bir Trabzonspor mücadele oynayacak. Karşılaşma da e, Kasım ayının yirmi beşi diye hatırlıyorum. yirmi beş Kasım Pazar günü olması lazım. yirmi beş Kasım Pazar günü oynanacak karşılaşmada Trabzonspor eğer Fenerbahçe iç sahada yenerse çok yüksek bir olasılıkla puan puana araya gidebilir gibi geliyor bana.
Aktardığınız bilgi ve yorumlar için çok teşekkür ederiz. Bizim bugünlük sorularımız ve istediğimiz değerlendirme bu kadardı.
Ben teşekkür ederim. Bir başka haftada, bir başka programda Futbol Plus'ta görüşmek üzere. Futbol Plus'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Cacharel Futbol Plus'ı sundu.